Renault beşin iç mekanı, dıştaki retro esintilerin aksine tamamen modern ve dijital bir dünyaya açılıyor. İç mekanda genel olarak sade, işlevsel ve kullanıcı dostu bir yaklaşım tercih edilmiş. Teknoloji ve ergonomi bir arada sunulurken, klasik Renault beş mirası yalnızca dış tasarımla sınırlı kalıyor. İçeri girdiğinizde sizi tamamen yeni bir nesil karşılıyor. Sürücü tarafında yüksek çözünürlüklü on nokta üç inçlik dijital gösterge ekranı bulunuyor. Sürüş bilgileri, enerji tüketimi ve batarya durumu bu ekrandan kolayca takip edilebiliyor. Orta konsolda yer alan multimedya ekranı donanıma göre yatay ya da dikey olarak sunuluyor. Apple CarPlay ve Android Auto kablosuz bağlantı ile destekleniyor. Ayrıca orta alanda yer alan kablosuz şarj bölmesi telefonları kolayca şarj edebilmenizi sağlıyor. Isıtmalı ön koltuklar ve ısıtmalı direksiyon simidi özellikle soğuk havalarda sürüş konforunu artırıyor. Tek bölgeli otomatik klima da standart donanımda yer alıyor. Malzeme seçimlerinde çevre dostu yaklaşımlar öne çıkıyor. Geri dönüştürülmüş kumaşlar ve yumuşak dokulu yüzeyler, kabinde hem sürdürülebilir hem de modern bir atmosfer oluşturuyor. Kapı panellerinde ve koltuk detaylarında yer alan renkli şeritler tasarıma dinamizm katıyor. Koltuklar segmentine göre yeterli destek sunuyor ve manuel ayarlanabilir yapıda. Arka yaşam alanı, kompakt boyutlara rağmen şehir içi kullanım için yeterli diz ve baş mesafesi sağlıyor. Günlük kullanım için küçük ama kullanışlı eşya gözleri, şişe tutucular ve saklama alanları da unutulmamış. Donanıma göre araçta Arkamys ses sistemi sunulurken üst paketlerde Harman Kardon ses sistemi opsiyonu da mevcut. Bagaj hacmi ise üç yüz yirmi altı litre. Kompakt boyutlara rağmen market alışverişi, hafta sonu eşyaları ya da çocuklu kullanım için yeterli bir alan sunuyor. Koltuklar yatırıldığında bu hacim daha da genişletilebiliyor.